Falında Çıktı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine bir kahve falı seansınızla karşınızdayım. Nasılsın canım? Beni özledin mi? Bakıyorum ışıl ışıl pırıl pırıl benim karşımdasın. Heyecanla merakla bekliyorsun. Bu ayki yorumunda, bu kahve falı seansında senin için neler göreceğim. Ee, aşk hayatından gireceğim, parasal durumundan çıkacağım. Bakalım kim köpek gibi aşık oluyor, kim deli gibi para harcayıp fakirleşiyor. Hepsini tek tek açıklayacağım sana. Ama eğer öncelikle aramıza yeni katılan bir danışanımsan, yeni bir izleyiciysen eğer, izleyenin niyetine özel kahve falı nedir onu açıklayayım sana. Bu kişisel bir bakım değil. İzleyenin niyetine özel bir fal. Eğer beni bulduysan, falına baktırıyorsan, bu videoyu izliyorsan eğer, aslında bu sana ait bir faldır. Çünkü hayatta hiçbir şey tesadüf değildir bence. Ve eğer sen de beni bulduysan <clears throat> ve izliyorsan eğer, bu senin kısmetindir. Bu falı sevgi, sevgiyle kabul ediyorum deyip izlemeye başla bakalım. Evet, görüyorsun yine varak kaplamalı, güzel, hoş, hiçbir masraftan kaçınmadığım kahve falıyla karşındayım. Ee, görüyorsun bak. Ama bu sefer de bak tertemiz çıkmış kız. Az çıkmış telvesi ama hiç merak etme, sana bol bol yorum yapacağım. Çünkü derinlerde, diplerde gördüğüm çok fazla şey var. Bakalım neler çıkacak. Öncelikle aşk hayatına hızlı bir giriş yapayım. Çünkü sen de bunu merak ediyorsun, biliyorum. Bak burada zaten üç aydır yaşamadığın hiçbir şey kalmamış aşk hayatınla ilgili. Niye? Çünkü bunu da görmeyeyim dediğin ne varsa Full H D izlemişsin. Öncelikle bunu önümüzdeki üç haftaya kadar zaten geride bırakacaksın. Çünkü senin karşında ben A, A harfli, M harfli veya N harfli birini görüyorum. Bu gördüğüm isim uzun boylu mu desem, kumral tenli mi desem böyle bir insan. Kız böylesini bulmuşsun, sakın kaçırma. Milletin bulduğu bir altmış beş ona göre yani. Sen uzun boylu bulmuşsun, yapış yakasına. Ona göre. Böyle bir insanın sana böyle bir ağzı böyle açık kalmış. Yani bir şey diyecek ama diyemiyor. Ya da bir adım atacak, atamıyor. Sen de biraz bunun önünü kesmişsin aslında. Yani bir şey diyecekmiş aslında ama sen söylediklerinle ya da yaptıklarınla bunun önünü kesmişsin. İşte bu adam veya bu kadın, artık bilemiyorum. Gerçi senden uzun kadın var mıdır bilemem artık yani. <clears throat> Bu insan sana bir adımla gelecek. Böylelikle ortalıktaki bu sorunlu durumu toparlayacaksınız. Çünkü sen zaten beş haftadır bunun aşkıyla ölüp bitmişsin. Yani bak biz bizeyiz burada. Lütfen. Bak burada anlatıyorum, yalan yanlış konuşmayın.
Burada sen zaten ölüp bitmişsin. Bu adamın bir şekilde seni affetmesini veya bir şekilde sana gelmesini, hatasını anlamasını bekliyorsun. Ama canım seninkinin yükseleni öküz. Gelmez. Ancak senin adım atmanı bekliyor. Fakat sen de inadım inat demişsin. Yani böyle bekliyorsun bekliyorsun adam gelsin diye ama adam da inat etmiş. Böyle bekleşiyorsunuz yani köprüde iki inatçı keçi gibi kalıp durmuşsunuz. Şimdi bunu toparlayacağınızı görüyorum. Zaten dediğim gibi bu adam sana adım atacak. Ama adamın arkasında bir sürü insanlar var. Yani bu ya iş kalabalığı ya da ailesi kalabalık bu adamın. Arkasındaki insanları geride bırakamadığı için sana bir türlü gelememiş. Senin de biraz işgüzar olduğunu düşünüyor. Yani senin de biraz böyle trip yaptığını, rol yaptığını, bu adama taktik yaptığını düşünüyor bu. Bir yandan da kurnaz bak. Vallahi gerçekten ben size özeniyorum. Millet bulamıyor, insanlar dışarıda aç bir tane insan bulur da sevişir miyim derdinde. Siz bulduğunuzu kaybediyorsunuz, böyle inatlaşıyorsunuz. Gerçekten bu bereket size nereden geliyor? Kız sizinki altından mı yoksa? Bizimki normalde sizinki altından mı? Gerçekten ben anlamadım. Neyse anacığım, boş ver. Bak burada dört farklı zamanda konuşmalar yapacağın çıkmış bu adamla. Birincisi zaten çok yakın zamanda. Ben diyeyim on gün, sen de yirmi gün. Yani bir ayı bulmaz. Ee, bir ayı bulmadan bu adamla ilk konuşmanı yaparsın. Ondan sonra takır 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 dört farklı konuşmayı yapacaksın. Bu konuşmaların arkasında da kesinlikle yolun açık. İlişkiniz de bitmiyor. Zaten sen böyle bir bitti tribine de girmişsin. Gerçekten kesin yorumlarda ağlayacaksın. Gerçekten hepinizden bıktım. Ama bebeklerimsiniz diye katlanıyorum. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Gözyaşların çıkmış. Bu adam için çok ağlamışsın ya da içine ağlıyor bilmiyorum ama yani değmez. Boş ver. Çünkü arkasında bu adamın başka bir adam daha var. Bu ya senin geçmişten tanıdığın birisi ya da geçmiş birisi ama sana adım atmak istiyor. Böyle bir insan gelecek. Bak yine uzun boylu ama beyaz tenli siyah saçlı. Yani aslında teni beyaz ama siyahları şey saçları, sakalları siyah bir adam. Böyle birisinin adımına her an hazırlıklı olmalısın. Ben diyorum ki bu adam en geç önümüzdeki dört ay içerisinde sana adım atacak. Senin böyle bir kafan karışıyor. Millet bir tane bulamıyor, sen iki tane buldun. Hadi bakayım. Benden şans sana yolladım. Diyecek bir şey bulamadık gerçekten. Evet, aşk hayatım bu kadar. Gel gelelim iş hayatına. İşte kocaman bir boşluk var. Görüyorsundur bak şurada kocaman. Çünkü çalışıyorsun ama aslında çalışmıyorsun. Beynin bu konuda tamamen durmuş. Ne, ne yöne yöneleceğini şaşırmışsın, ne yapacağını şaşırmışsın, nasıl adım atsam daha iyi olur demişsin. Böyle Apışıp kalmışsın. Şimdi iş konusunda tamamen çatallanan bir yolun ortasındasın. Yani iki farklı işin ortasındasın. Ya iş değiştireceksin ya da yeni bir iş teklifiyle beraber kafan karışacak. Bunun için özellikle önümüzdeki yedi haftalık süreci senin için olumlu gördüm. Bir kadınla yapacağın konuşmayla beraber iş düzenin tamamen dengeye oturacak. Anacığım ben de işimden bıktım. İnanır mısın? Bıt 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 bıt. Anlatıyorum lafı ama kimse anlamıyor. Hele siz geliyorsunuz geliyorsunuz aynı sorular. Geliyorsunuz geliyorsunuz aynı sorular. E burada zaten eskiden beni takip edenler bilir. Sürekli muz yiyen bir tane yönetmen var. Ondan da bıktım. Geçen ay maaşımı az yatırmış. Neymiş efendim? İşe beş saat geç kalmışım. Ne yapabilirim? Bu benim suçum mu? Ne var yani uyuyakaldıysan? Ama her şey bir problem. İnanır mısın? İş hayatımdan da bıktım. Sizden hiç daraltmayayım yani. Boş ver. Benim iş hayatımı boş ver. Sana gelecek bir para var. Bak gözlerin açıldı. Görüyorum. Ama payımı isterim. Aşağıya ben bırakıyorum. Yarısı benim ona göre. Şimdi bak sana gelecek bir para var. Aslında bu iş üç kişiyi ilgilendiren bir şey. Yani ya size atıyorum iş yerinden üç kişiye birden prim yatacak. Ya miraslık bir olay çözülecek üç kişiyi ilgilendiren, bilemem. Üç ayrı kişiye bunlardan biri sensin. Bir para gelecek. Önümüzdeki on hafta içerisinde, pardon onuncu aya kadar canım. Dilim sürçtü biliyor musun? İyice görememişim. Burada her şey full H D değil. Heh, şimdi gördüm onuncu aya kadar. Bu para sana gelmiş olur. Bu da seni bayağı bir rahatlatacak. Bir de kocaman bir çatı var. Sen ya taşınıyorsun ya da ev alıyorsun. Bilemem artık. Bu parayla da yan yana çıkmış. Bu paranın olayıyla beraber her şeyi netleştirip toparlarsın bacım. Evet, tabağını da döküyorum böylelikle. Bakalım tabağın neler söylüyor. Tabağın içler acısı. Neden? Çünkü sürekli ağladığın çıkmış. Demek ki neymiş? Senin psikolojin iç, içler acısıymış. Şaka şaka. Boş ver. Ağlama. Hepimizin öyle. Benimki de öyle. Boş ver. Evet, senin bir yola aklın kalmış. Bak, sevdiceğin uzaktadır. Bilemem. Arkadaşın vardır, sevdiğin uzakta. Bilemem. Senin bir yola gideceğini, yola çıkacağını söylüyor bana. Özellikle e, A'lı L'li bir yere gideceksin. Antalya olur, İstanbul olur, ne bileyim Muğla olur. A ve L harfinin bulunduğu bir yere yolculuğun var. Bu yolculukla beraber kafandaki her sıkıntıyı çok şükür çözüyorsun bebişim. Evet canım, bu ayki, bu zamanki kahve falı seansında bu kadar. Eğer sen de bir sonraki bakımında, bir sonraki kahve veya tarot falında bedavadan, yine iyisin bedavadan, beni izlemek istiyorsan falında çıktı Instagram adresinden bana ulaşabilir. D M atıp randevuyu kapabilirsin. Sakın beni arkadaşlarınla tanıştırmayı unutma.
Gerçekten videoyu beğenip artık aşağı yorumlarda buluşalım. Ha bir de sanmayın ki bu kahvenin parasını almayacağım ben. Kilosu kaç kuruş olmuş? Aşağı yorumlara I B A N bırakıyorum. Herkes bir kilo kahve parası ödeyecek. Yeter artık, buramıza geldi. Gerçekten. Evet, neyse bebişim. Introyu geçiyorum. O değil de. Bye.